Kerdox may delal, anka zî Hewlêr de muxabîrî TRT 6 Fethî Kaya esto, cayê zî Wezîrê Malîye Mehmet Şimşek esto. Ma wazên şim Hewlêr. Fethî, merheba.
Merheba Hawa. Hawa, belê, îro ji aliyê vî her du dewleta da di rojekî dîrokî ye. Wek hûn zanin têkiliyê Tirkiye û Herêma Kurdistan her roj diçe pêş ve diçe. Du hefte berê Serokwezîr Recep Tayyip Erdogan hatibûn li ve dera, balafirgehê vekiribûn û konsolosxanê vekiribûn. Piştî wî Rêhavaya Türk îro dest bi sefera xwe kir. Rêhavaya Türk îro seferekî taybet bûn, heyetekî hate li ve dera. Di nava wî heyetê de Wezîrê Maliyeyê Birêz Mehmet Şimşek zî tê de bûn. Piştî saet 9 de sefera ewil ji Îstanbulê rabû balafir, saet 11:30 de gihîşte Hewlêrê. Li wê derê merasimek hate lidarxistin. Wezîrê Maliyê Birêz Mehmet Şimşek di xeberdana xwe ya li balafirgehê de bi Kurdî dest pê kir. Paşê derbasê Tirkî bû. Biratiya nava her du gelan da qala biratiya wan kir. Birêz Mehmet Şimşek niha li şûna me ye, em ê jê pirs kin di derbarê vî roja dîrokî de. Ez bêjim merheba, em dixwazim Kurmancî bi we re bixaftin. Îro Kurmancî ji xwe xeber da. Ez bêjim wek hûn zanin çendekî du hefte berê Birêz Recep Tayyip Erdogan zî hate li ve dera, konsolosxane vekir, rêhava vekir. Piştî wî sefera yekemîn a Türk Hava dest pê kir. Ev sefer ji bo her du bi herêmê û Tirkiyeyê wê çiqas girîng e?
Wala îro roke dîrokî ye, gelek muhîm e. Em dixwazin biratiye Kurda, Tirka qewîm bibe. İnşallah. Îro sefera Türk Hava Yolları ewel çêbûya. Yan îro em hatina Erbîlê. İnşallah ev ê gelek îlişkiya me baş bike. İnşallah wilo bike. Em dixwazin ticaretê, îstismarê bitwî ji bona Tirkî and Kurdî zehf be.
<laughs> Yani ji bo têkiliyê ticaretê ragihandin gavekî muhîm e. Ew gav îro pêk hat.
Wilo.
Hûn wezîrê maliyê ne, ez ji ber vê dixwazim têkiliyê aboriyê zî pirs kim, têkiliyê ekonomîk. Di nava herêmê û Tirkiyeyê de têkiliyê ekonomîk, aborî çawa diçin? Em mikê bi kurtasî qala wî zî bikin. Ev gavekî girîng e ji bo vî têkiliyê îro.
Müsaade edersen buna Türkçe cevap vereyim.
Tabii,
Tabii bu ilk uçuş aslında yeni bir köprü. Zaten birçok gönül köprüsü var. Aramızda çok güçlü kültürel, tarihi ilişkiler var.
Ama bugün tabii bunu daha çok ticaret, daha çok yatırım için taçlandıracak çok önemli bir inisiyatif aldık. Türk Hava Yolları uçtuğu her ülkeye, özellikle uçuşlar başladıktan sonra ticaret artıyor, yatırımlar artıyor. İnşallah burası için de böyle olur. Bu bölgenin istikrarı, bu bölgenin refahı bizim için çok önemli. Bugün hep bu mesajlar üzerinde durduk. İnşallah iyi olacak.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hawa Niyazî rêvebirê Rêhavaya Türk Hamdi Topçu kêleka me. Ez dixwazim derbarê seferê ji wî agahiyê bigirim. Ez benî hûn buraya gelir misiniz?
Evet.
Efendim, ilk seferinizi yaptınız.
Evet.
Yani buradaki halkı ve izleyicilerimizi bilgilendirmek anlamında bilgi almak istiyorum. Yani günlük kaç sefer olacak, haftada kaç sefer olacak? Bu seferler hakkında bilgi alabilir miyim?
Evet, Türk Hava Yolları'nın 135. noktasına bugün geldik.
Evet.
Irak'ta ikinci nokta. Önümüzdeki günlerde Necef ve Basra'yı başlıyoruz. Şu anda haftada iki sefer olarak başlıyoruz.
Hangi günler? Salı, cumartesi.
Salı, Salı, cumartesi.
cumartesi.
Önümüzdeki hafta itibariyle de beş sefer olarak planlayacağız.
Bu Türk Hava Yolları'nın seferleri iki bölge arasında için ne kadar önemli?
Tabii ki iki bölge arasında çok yoğun bir trafik var. Türkiye ile sadece biz Erbil'i bağlamıyoruz. Erbil'i dünyaya bağlıyoruz. Çünkü biz 135 noktaya direkt uçuş yapan bir havayolu şirketiyiz. İstanbul'a getireceğimiz yolcuları dünyanın 134 noktasına dağıtacağız. Aynı zamanda Star Alliance üyesi olduğumuzdan dolayı da şu anda Erbil'de dünyanın herhangi bir yerine gidecek bir Erbilli tek biletle seyahat etme imkanı sunuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hawa ji Hewlêrê agahiya me karina qisa bidin we. Weşan xweş.
Ma zî to rê spas kenî Fethî. Temaşekerdox ma yê delal, muxabîrê ma Fethî Kaya Hewlêr di bi, xeberî ma rê erşawitî. Ma zî spas kenî îta ra yî rî. Ma bi xeberan xo dewam.